Evet, şimdi de Kahramanmaraş İstiklalspor'un ailesi burada. Ee, İbrahim'le başlayalım. Neler söylersin?
Evet abi. Abi vallahi e, çok mutluyuz. E, Maraş'ın rövanşında bu maçı da e, zaten kazanmak için oynayacaktık. İstediğimiz gibi oldu. Çok şükür kazandık. Finaldeyiz. Ayın yirmi beşinde final maçımız var. E, bütün Maraşlıları, Maraş halkını maça bekliyoruz desteğe. İnşallah e, finali kazanıp şampiyonluğu onlara armağan etmek istiyoruz.
Hocam iki kelime size de.
Ee, öncelikle e, finale çıktığımız için çok mutluyuz. Ee, bu galibiyeti final öncesinde e, öncelikle tüm Kahramanmaraş halkına, depremde hayatını kaybeden insanlara ve daha sonrasında bu kulüpte emek vermiş, bu kulübün ekmeğini yemiş, depremde hayatını kaybetmiş futbolcu kardeşlerimize, bütün herkese armağan olsun. İnşallah her şeyin sonu olduğu güzel olduğu gibi bu maçın da, final maçının da sonu güzel olsun. Niyetimiz hayır, akıbetimiz de hayır. İnşallah sonu güzel olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Ben de ben de kısa tutayım. Galip geldiğimiz için çok mutluyuz. Ee, gerçekten çok büyük fedakarlıklar var. Hem ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bizi burada yalnız bırakmayan taraftarlarımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Galibiyeti de ormağa, onlara armağan ediyoruz. Yolumuz daha bitmedi. İnşallah şampiyonluk maçında da o kupayı Maraş'a getirmeyi çok istiyoruz. Herkesin ayağına, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Sen ne söylersin?
Vallahi çok mutluyum. <laughs> Full ayakta izledik maçı. Heyecanlıydım. Finalde de inşallah alacağız.
Sen ne söylersin?
Ben de e, çok çok fazla tezahürat yaptık. Çok eğlendik. Full ayaktaydık. İnşallah finalde de böyle geçer. İnşallah kazanırız.
Sen neler söylersin?
Vallahi ben bir şey söylemeyeceğim. Çünkü mutluyum gayet.
En büyük Maraşspor.
Kupayı, en büyük Maraşspor.
Şampiyon Maraş.
Bence biz galip oluruz ve kupayı alırız.
İnşallah.
Evet hocam sen ne söylersin?
Mutluyuz. Finalde inşallah e, kupayı Maraş'a getireceğiz. Onlara armağan edeceğiz. Şampiyon olmamız, olmamız için büyük, çok sebepler var. İnşallah başaracağız.